Bu videomda dört yüz altmış liralık küçük bir kasamız var. Kasamızı minimum sekiz katı yapmamız lazım. üç binli seviyelere taşımamız lazım. Hedefimiz artı üç bin seviyeler. Videoyu izlemeye bir beğeniyle başlarsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden teşekkür ederim arkadaşlar. Bu arada oynadığım siteler ve Telegram grup linkimi yorumlarda bulabilirsiniz. Oynadığım siteler hepsi lisanslı, güvenilir sitelerdir arkadaşlar. Yatırımlarınızda, çekimlerinizde hiçbir problem yaşamazsınız. Zaten yedi yirmi dört canlı destekleri de mevcuttur arkadaşlar. Telegram grubumuzda da küçük bir dayanışma içerisindeyiz. Sizler de bu dayanışmamızın içerisinde katılmak isterseniz sizleri de bekleriz arkadaşlar. Hem de hem ben hem de diğer üye arkadaşlar anlık bilgilendirmeler yapıyoruz. Memnuniyet duyarız gelirseniz. Ayrıca Birking ve Bizbet'te Sweet Bonanza binde geçerli free spin kodlarım var. Onları da yoruma bırakıyorum. Birking'de minimum yüz T L yatırımı altı yüz T L değerinde yüz free spin. Bizbet'te yatırım şartsız sekiz yüz T L değerinde yüz free spin hediyemiz var. Arkadaşlar e, bu arada şu şartların, yani bonusun şartlarını lütfen okuyun. Lütfen okuyun. Bazı arkadaşlarımız yanlış anlıyor. Bonusları şartlarını okumadan lütfen bonusları kullanmayın arkadaşlar. Evet Sweet Bonanza'cım, oyunumuza geçtik. Hadi bakalım, zaten startımızı verdik. dört yüz altmış liralık küçük bir kasamız var. Hedefimiz zaten üç binli seviyeler. üç binleri görürsek orada bırakırız abi. Bakalım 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 neler olacak bugün. Bugün oyunlar genel olarak iyiydi. Sweet Bonanza da güzeldi. Big Bass da güzeldi. Özellikle Big Bass Bonanza bin var ya, mükemmeldi. Big Bass Bonanza bin mükemmeldi harbiden. Zaten gruba da yazdım. Hemen direkt anında bilgilendirmeye geçtim. Tabii Big Bass Bonanza'dan ben sağlam bir para kaldırdım abi. üç yüz bin lira para kaldırdım. Güzeldi. Onu da diğer kanalımda paylaşacağım zaten videosunu. Bunu izledikten sonra Big Bass Bonanza bini de izleyebilirsiniz arkadaşlar. Oraya biraz daha büyük kasalar giriyorum. Ha dolu mu ha? Sonunda aldın lan. Vallahi. Hızlı eritti ha kasamızı. yüz yetmiş üç lira para kaldı abi dört yüz liradan. Ulan yüz x'le bir yüz x'le hoş geldin yaptı ama. Yapma be abi. yüz x kaçar mı lan? Bak buralara gelecek ne abi, yüz x altı yüz yirmi lira parayı koymuştuk cebe yani. Bedavadan gitti yüz x, bedavadan.
Ulan bir elli x bak bu da gitti. Abi abi zaten kırk yılda bir geliyorsunuz. kırk yılda bir geliyorsunuz zaten. Onları da kaçırdık abi ya. Ay ay. Neyse yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Elbet yakalarız. Betimi yükselttim abi. yedi buçuk liraya geçtim. Abi şu farmın iyileşmesi lazım. Farmın iyileşmesi lazım. Duy oyun bizi. Sweet Bonanza bincim. Bizi duyar mısın canım benim? Şu farmı iyileştir sana zahmet. Ondan sonra bizi oyunda tut. Hedefimize ulaştır. Hadi oğlum. Arkadaşlar e, istediğiniz bir kasa tutarı varsa yorumlara yazın. Onunla da deneme çekebilirim arkadaşlar. Onunla da bir oynarız. E böyle imkansız rakamlar çok zor oluyor da. elli T L, yüz T L. Hadi abi, hadi abi, hadi abi. Aslında şu an farmımız güzel gidiyor gibi. elli spinde ne yemiş? Biz dört yüz küsürdeydik, dört yüz ellideydik. O şu an üçlü üçlü şekerler geliyor, güzel. Yani iki yüz elli lira para yemiş. yedi buçuk liradan elli spin ne yapar? üç yüz elli. Ulan yok lan, fazla yemiş abi. Ne farmının güzelliği. Farm berbat şu an. Güzel güzel güzel. Böyle devam et.
Şeker de göstermiyor ha. Ha gördük bir tane, bir tane daha gördük. Hayret, aa gelmeye başladı. Güzel abi, kalpler güzel oldu. Şöyle bir dokuz on kalp daha yakalasak, yani dokuzlu onu daha doğrusu. <laughs> Deli dehşet bir şey olacak da. Arkadaşlar hemen bir hatırlatma yapayım. Oynadığım sitelerin linkleri yorumlarda sabitledim. Ayrıca Telegram grubumun linki de orada. Ulan güzel oyunu aldı. Güzel abi. O oyunun ilk başında bahsettiğim bonusları kullanın ama lütfen şartları okuyun arkadaşlar. Lütfen şartları okuyun. Ondan sonra kullanıp kullanmayacağınıza o zaman karar verin. Yani bazı arkadaşlar yoruma yazmış. Yatırım şartsız demişsin, işte şu olmuş, bu olmuş falan olmuş filan olmuş. Yani şart bonusu adamlar, yani bonus verip de şart koymayan site var mı? Varsa söyleyin, ben direkt oraya geçeceğim. Direkt orada oynayacağım. Güzel, şuradan bir üç yüz dört lira para aldık. Hadi bakalım. Güzel abi. Ulan şurada bir çarpan gelsen var ya, şöyle bir yüz x'i buradan gömsen bin altı yüz lira parayı koymuşuz ya. Neyse güzel güzel, dört yüz otuz dört lira para kasayı çıkardı yedi yüz liraya paraya. Hemen betimi de yükselttim abi. on liradan çevirme devam. Bu arada şansım açık, sürekli farm yaparım. Hadi abi, hadi abi, hadi abi. Az önce beklemedik bir zamanda oyunu aldın. Tekrar aynısını bekliyoruz. Hadi abi, farmımız biraz daha iyileşmesi lazım var ya, yoksa böyle bu şekilde nereye gittiğimiz zaten belli. Zaten belli abi.
Abi bir de bir şey diyeceğim. Bu Bitcoin ne oldu öyle ya? Bir de Bitcoin ne oldu öyle ya? Anasını sattıklarım adamlar bir gecede milyarlarca dolar para kazandı. Milyarlarca dolar para. Arkadaş var ya. Benim de oradan bir zararım oldu. Zaten direkt ben spotta tutuyordum. Direkt yüzde on beş zarar abi. Direkt. Kafadan. Hatta daha fazla da. Ki-, kimi coinlerde daha fazla tabii ki. Ethereum düşmüş yüzde on beş. Bitcoin yüz-, düşmüş yüzde altı, yüzde yedi. Zaten diğer coinler ana yüzde elli, yüzde altmış, yüzde doksan. Aman abi. Bir gecede patladı hepsi. Valla sağlam vurgun yaptılar abi. Biz şimdi şu kumarı oynuyoruz ya. Bu Bitcoin daha, daha sert bir kumar abi. Daha sert, daha riskli. Hı, güzel abi, oyunu aldık. Şuradan da bir artı beşimizi aldık. Hadi abi, biz bu şekilde var ya hedefe medefe ulaşamayız abi. Doğru düzgün takla atmıyorsun ki. Doğru düzgün takla atmıyorsun. Bak dört tane çarpan gelmiş abi. dört tane çarpan bizim bütün oyunumuzun işini ediyor. Bak bu güzeldi. Hayret. Hayret. Hayret.
Nice.
Hayret lan. Vallahi. Sonradan geldi, güzel geldi bak. Zaten biz de bunu istiyoruz abi. Biz de bunu istiyoruz. Çarpan gel. dört tane gel, beş tane gel, altı tane gel, neyse gel. Ama ve lakin geldin mi de böyle ver abi. Sonradan gel. Süper abi. bin altı yüz yetmiş dört lira para. Güzel. Güzel abi. Güzel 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 güzel. iki bin lira paramızı aldık. iki bin altmış altı. Güzel bak, toplamda iki bin dört yüz altmış lira. Hadi oğlum. Hedefimize sadece altı yüz lira paracık kaldı. altı yüz liracık. Bu altı yüz lirayı da verirsen bize sana zahmet.
Vallahi güzel verdi. Bak Bitcoin'den anasını ağlattık. Gerçi bu bizim şu to, hani otuz bin lira yapsa bile yüzde onu karşılamıyor belki ama yani Bitcoin'den ettiğimiz zararın neyse yapacak bir şey yok abi. Ne yapalım? Ne yapalım yani, ne yapalım? Elbet düzelir. Zaten e, iki bin kaçtaydı? iki bin on sekizde mi ne? Gene aynı böyle bir taktik yapmışlardı. Gene ta altmış dört binlerden düşmüştü abi otuz binlere. Ondan sonra tak bir daha biraz çıkarmışlardı altmış dokuz bine. Rekor da zaten altmış dokuz binde. O sene boğa sezonu bittiğinde altmış dokuz bin küsurattaydı. O güzel, erkenden oyunu aldı. Yani belki de öyle bir hareket olabilir. Tabii çok riskli abi, çok riskli. Oraya bir meblağ bağlamıştım. Hatta yıllardır bağlamışım. Orada bırakmışım. Unutmuşum, öyle düşünün. Ama ve lakin ne zaman kazanacağız, ne zaman oradaki hedefime ulaşacağım bilmiyorum. Lan şaka maka dört yıl oldu ya. dört yıldır bekliyorum abi, dört yıldır. Abi oyunu aldım da çok çabuk bittim be. Niye böyle oldu? Hadi abi yirmi beş liradan çeviriyoruz bak. yirmi beş liradan çeviriyoruz. Ya az önce bak güzel verdi ha, güzel verdi ha. Az önce aldığı oyundan bir şeyler verseydi ne güzel. on numara olacaktı. Bizi uğraştırmayacaktı. Bak şimdi bizi gene süründürüyor abi. Gene süründürüyor. Ha? Dur bakalım aldı. Dur bakalım aldı.
Hadi oğlum. Hadi oğlum senin canını yerim hadi. Vallahi bu spinler de hızlı hızlı gidiyor da. Buradan da herhalde ödeme yapmayacak. Vallahi. Bak gene elli x geldi. Gene geldi. Gene geldi. Gene kaçırdık abi. Bu elli x'ler var ya, yerinde gelmiyor ki. Yerinde gelmiyor ki. Vallahi gelmiyor. Şuradan beş yüz altmış altı lira. Neyse abi neyse. Gene iyi. Gene iyi. Gene iyi abi. beş yüz altmış altı. Kasamızı ne yaptık abi? üç bin beş yüz altmış yedi. Hedefimize ulaştık abi. Yeter. Yeter abi yeter. Dur abi dur. Sen bu oyun verecek yok. Daha fazla devam etmeyeceğim arkadaşlar. Kasamızı katladık. Güzel katladık. Hedefimize de ulaştık. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sonraki videolardan haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz. Oynadığım sitelerin linki aşağıda sabitledim. Bonuslardan faydalanın arkadaşlar ama şartları lütfen okuyun.